Tamamdır.
Şifreyle geliyor değil mi?
Yani büyük ihtimalle.
Evet. Telsiz çek.
5'te 5. Hadi gidelim.
Başlatıyorum.
Hadi abi başlat bak, elim ayağım titriyor bak.
Siz rahatta kalın hocam.
Gidiyoruz ustam, başladı.
Siz rahatta kalın. İş bende.
Güzel yerde ha. Polis gelmez oraya hemen.
Kayra hocam soygun yapıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Soygun sizde değil mi?
Yani ben patlatacağım. Siz toplarsınız ya. Ben toplar dağıtırım geri.
Ha, toplarız ya. Sıkıntı yok. Patlatırız sen.
Bilmiyorum tam olarak bunun nasıl yapıldığını. İlk defa yapıyorum da konteyneri patlattığım gibi içindekileri çökerim ben hızlı bir şekilde. Torpidoyu veya bagajı atarım. Benle beraber işte çöken olursa onlar da aynı şekilde torpido bagajı atacak. İndiğimiz gibi silahları çekin.
Kamaş çıkartayım bir tane. Gerek var mı?
Ne?
Yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok.
İndiğimiz gibi silahları çekin. Koruma olabilir içeride. Bilmiyoruz. O kadar. Gazanız var.
Sen nereye yetkili oldun lan sen?
Ben mi?
Ha.
Oo, benim gözlerim bile var. Aman koyayım her şeye göz diyorum ben de.
Onu kapat ama abim.
Artık kim ne dediğimi anlamıyorum.
Onu kapat abim.
Yo yo o değil hocam, o değil, o değil, o değil. Sıkıntı yok. Ben de farklı göz açık şu anda hocam.
Üçüncü gözünü mü açtın?
Bekleyin şimdi, sakin olun.
Dördüncü göz hocam.
He, o zaman ben de açtım. Abi gir direkt patlatıyoruz.
Dur dur dur, güvenlik var.
Hocam
O koruma var.
Koruma var, koruma.
korumalı morumalı.
Oğlum sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Onunu da
Allah.
Çek yeri biraz hocam. Tamam ben halledeceğim hocam. Sıkıntı yok.
Bekle bekle, sakin hocam, sakin.
ben inmiyorum direkt.
Gördük biri orada. İnmeyin hocam, bekleyin.
Ha, hepsi. Bir tane ortada var hocam.
Sıkıyor sıkıyor oğlum.
Konteyner'da da var hocam.
Abi sıkmaya orada da bir
Drive
Tamam dört tane var hocam.
tane var bak.
Dört tane var.
Drive'a yatabiliriz bunlara ya.
Hayır dört tane var zaten. Dört tane.
Burada inelim bence.
Burada indir.
bekleyin abi.
Hocam burada indir zaten dört
Bekleyin abi.
İndir bizi şey yapalım.
tane var.
Siz şey dolanın. İniyorum.
İndim hocam. Rushlıyor üstümüze hocam. Öldü hocam o.
Down 1, down 1, down.
Ben direkt şeylere gidiyorum. Bu konteynerları patlatmam uzun sürecek.
Bir daha düştü hocam.
Down 2, down 2, down 2.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar.
Hocam şu an toplam hepsi öldü herhalde hocam.
S92H.
Başlayın, arabayı çekeceğim yakına.
Abi tek tek aramamız lazım. Buldum bir tanesini. S92H'ı buldum.
Spiral lazım evet.
Açıyorum.
Sen bul.
Abi solda yazan var bak, 9C3B, onu bulun.
Arabaya getirsen.
Açtım, toplayın bunu.
Topluyorum hocam.
Topla, hızlı topla. Abi bunu açıyorum, bunu da sen topla. Boş olacak ama ihtimali var.
Ben
Boş.
Boş.
İnşallah canı gitmiyordur.
Bir tane almıştım ben.
Abi topla gel bunu.
Bir kere mi toplanıyor sadece hocam?
Ne?
Sadece bir kere mi toplayabiliyoruz?
Ya bir kişi bir kere topluyordur işte orayı.
5-7.
Tamam, hepsini deniyorum.
Atın atın arabayı, onlar kullanılmıyor, satılıyor sadece.
Bıçak da mı aynı?
Hepsi satılıyor onların, kullanılmıyor.
Tabanca mermisi diyor 18.
Mermi kullanılır. 5-7 kullanılmıyor.
24 tane de bende var mermi.
Tamam, çok iyi kullanırız onları. Gel buraya.
Şu lavukların ellerindekini alamıyor muyuz ya?
Ha yok daha neler oğlum.
Abi slash slash M elindeki silahı alır.
Polis gelirse fightlıyoruz bu arada.
O sırada sen bir bana doğru böyle.
Spiral taş nerede Kayra?
Abi elimde
İkincisi nerede? İkincisi.
bir tane var.
Oğlum iki tane almadık mı?
Yok abi, bir tane spiral taşı aldık, onu şey aldı. Mia hocam aldı. Topla. Bu sonuncusu olması lazım.
Topla. Arkaya bakıyorum.
3.
Arkası boş.
Bu. Bu da dolu.
Tamam bakacağım şimdi. Direkt bana sal.
5-7 hocam.
Sal bana.
Gel abi aynı anda.
Aynı anda olmaz oğlum.
Ben de yağmalıyorum.
Aa.
Sen de yağmala. Top. <laughs>
Oha.
Abi gidin öbürlerini de yağmalayın. Böyle yapabiliyormuşuz. Çok güzel.
Ben hiçbir şey almadım hocam.
Baş çıktı. Aynen.
Demek ki olmuyormuş.
Bakalım abi.
Binin gidek hadi. Bu kadardı.
Bekle bekle.
Bu kadardı, bu kadardı, bitti.
Bir dakika bakacağım sadece, dur.
Tamam abi.
Harbi baş geliyor.
Hadi gidelim.
Hadi bin, koğuş bin, koğuş bin. Bir dakika beklesene.
Hocam.
Veya bir yere çek. Buradan çık. Bir yere çek. Polis gelir şimdi. Uğraşmayalım onlarla.
Sakin ol. Sakin ol.
Bir yere geç. Bir bakayım. Şu bıçak kullanılıyor mu? Mermi kullanılıyor çünkü.
Silahları falan.